Kahramanmaraş başta olmak üzere yaklaşık 9-10 ilimizde çok şiddetli maalesef hissedildi. Şu anda hemen depremin akabinde bütün kurum ve kuruluşlarımız, devletimizin bütün kurumları çok hızlıca harekete geçtiler. Hızlıca koordine olup her bir ilimizde, depremden etkilenen her bir ilimizde bir bakan arkadaşımız görevli olmak üzere bölgelere hepimiz intikal ettik. Sayın valilerimiz, AFAD Başkanlığımız zaten ilk dakikadan itibaren görevlerinin başındalar. Bizim bakanlık olarak, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak psikososyal destek ekiplerimiz 0. dakikadan itibaren sahaya zaten iniyorlar. Bunun dışında aynı yardımlar için lojistik merkezlerimizi hemen hızlıca harekete geçirdik. Vatandaşlarımızın ihtiyacı olan sarf malzemelerini de buralardan temin edeceğiz. Tabii şu anda öncelikli olan enkaz altındaki sağ vatandaşlarımızın kurtarılması. Bir an önce onların kurtarılmaları, yaralı vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerine ulaştırılmaları ve ondan sonraki süreçte de inşallah oluşan hasar sonuçlarını, maddi manevi her türlü sonucu devletimiz, milletimiz gidermek, tazmin etmek gücüne sahiptir. Ve inşallah bu süreci de birlik ve bütünlük içerisinde tam bir dayanışma duygusuyla atlatacağız. Çok hızlıca bütün kurum ve kuruluşlarımız dediğim gibi intikal ettiler. Tabii kış şartlarından ve havanın soğuk olmasından dolayı maalesef depremin etkileri biraz daha yoğun hissediliyor. Onları da ortadan kaldırabilmek için Enerji Bakanımız enerji nakil hatları ile ilgili süreci yakından takip ediyor. Bütün kuruluşlarımız, kurumlarımız üzerlerine düşeni eksiksiz bir biçimde yerine getiriyorlar. Adana'mızda biliyorsunuz 6 bina merkezde, il merkezinde, Çukurova ilçe sınırları içerisinde tamamı birbirine de çok yakın binalar. Bir tane de Tufanbeyli'de olmak üzere toplam 7 binamız hasarlı. Toplamda can kaybı 36 hali hazırda can kaybımız var. Artmamasını umut ediyoruz ama tabii göç altındaki vatandaşlarımıza yönelik çalışmalar devam ediyor. Hızlıca, çok ivedi bir biçimde sağ vatandaşlarımıza ulaşmaya titizlikle gayet tabii ki. Ekiplerimiz şükürler olsun, arama kurtarma ekiplerimiz bu anlamda çok deneyimli, son Bilimsel metotlarla çalışan ekiplerimiz. Dolayısıyla orada mahsur kalan, göçük altında kalan her bir vatandaşımızın kurtarılması üzerine çalışmalar yapılıyor. Bunları hep beraber titizlikle takip edeceğiz ve gereğini yapacağız. Tekrar hepimize geçmiş olsun diyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyorum ki bizim de çalışma arkadaşlarımızın yakınları var, tanıdığımız insanlar var. Hepimizin bir şekilde bildiğimiz insanlar olacak. O yüzden üzgünüz. Milletimizin bunların üzerinden gelecek gücü ve basireti vardır. Buna inanıyoruz. Geçmiş olsun tekrar.